Bana borcunuz var hünkârım.
Size nereden borcum varmış evladım?
Efendim, ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bana dedi ki, Hamidimize söyle, her gece getirdiği salat, selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim.
Ne dedi, ne dedi?
Hamidimiz.